Üzüldüm.
Ömer'in konuşması hariç tabii.
Yeni bir reis doğuyor dedim mübeccel evden çıkarken. Ömer'in konuşması neydi öyle be?
Abi yalnız benim rahatsız olduğum bazı şeyler var. Yani o kadar çoluğun çocuğun, ailenin yanında İlyas öldürür. Olmadı enişte ya da civciv öldürür. Biraz ağır oldu.
Oldu. Bayağı ağır oldu. Ama tabii abimin bu kadar şeyin üstüne bir planı vardır diye düşünüyorum. Düşündüğü bir şeyler vardır.
Var. Bir planım var.
Abi biliyorum mesele biraz özel tabii ama eğer bir yardıma ihtiyacın olursa ben seve seve.
Ünal'ı öldüreceğim.
Ne alakası var Ünal'la?
Bir planım var mı diye sordunuz, ben de söyledim.
Yani biz hani Nazlı ile alakalı planı sorduk ama madem bu kadar hızlı geçtik. Ünal'ı öldüreceğim derken.
Madem Ünal benim üzerime planlar yapıyor, tırlarıma uyuşturucu koyuyor, ben de onu herkesin gözünün önünde masada öldüreceğim.
Doğrusu da bu dayı.
Nasıl doğrusu bu enişte? Nasıl öldüreceksin amca? Bir de masada diyorsun. Masadakiler ne diyecek?
Tipi ateş hariç herkes düşmanımız reis.
Ben de masadayım Vehbi. Abi.
Şahin Ağa'ya haber gönderin. Refi Fidanlığa çağırsın. Görüşeceğiz. Alparslan, Özer'i ara. Görüşeceğimizi söyle. Kimse duymasın. İlyas, Ender'e haber gönder. Konuşmaya gideceğiz.
Reis, benim bu konuda yapabileceğim bir şey var mı?
Bir bomba hazırla. Özer'in arabasının altına koymak üzere.
Ha yani kahvaltı masasının öfkesini öbür masadan çıkaracağım diyorsun abi.
O masadakileri öldüremeyeceğime göre hiç olmazsa bu masadakileri öldüreyim diyorum.
Reis, Özer Bey'in arabasına bomba derken bu CIA'ye karşı yapılmış bir eylem sayılmaz, değil mi?
Velev ki öyle. Ne yapacaksın? Yapmayacak mısın?
Ya titiz bir çalışma için yeterli zamanım var mı diye tetkik ediyorum. Yani sen de sert sert soruyorsun Vehbi.
Abi sen diyorsun ki ben bütün masayı ikna ederim.
Seni ikna ettim mi İlyas? Elde var bir.
Dayı, şimdi ben heyecanlandım. Yani siz şimdi içeride Ünal'a sıkarken biz de dışarıda veliahtlara sıkalım mı?
Enişte, Ünal'ı öldüreceğim dedim, bütün masayı öldüreceğim demedim. Ama ben Ünal'ı öldüreceğime göre sen veliahtını öldürebilirsin.
Veliaht derken?
Beni diyor enişte.
Yok Alparslan, ben sana niye sıkayım?
Abi, bu görüşmeler Allah göstermesin. Ünal'a intikal ederse planın ne?
Öbür tarafa Ünal'dan önce intikal etmek olur planımız.
Reis Allah en gecinden versin tabii ama biz CIA'ye niye kafa tutuyoruz? Yani bizim devletimiz arkamızda değil mi?
Arkanda Servet, tam arkanda.
Anlamadım.
Beni kastediyor Servet abi.
Tabii size sormadan böyle bir karar aldım ama hani ikinizin de kayınpederi ya.
Esra diye biri yok abi.
Özlem diye biri var sanki. Müsaadenle amca.
Reis, o zaman ben gidip Şahin Ağa'ya haber vereyim.
E biri artık kalkıp benim emirlerimi yerine getirsin değil mi? Ha?
Abi, Alparslan biraz ağır konuşmuş diye duydum.
Oo, o ne ki İlyas? Daha arabada neler söyledi?
Ne dedi?
Ne demedi ki?
Tamam işte mesele ne?
Teyzesiyle ilgili.
Ha, o mesele. Ben gidip bir Ender'i arayayım.
İlyas,
Buyur abi.
ben bugüne kadar kimsenin gönlünü çaldım mı?
Yani hırsızsın diyemem tabii.
Ne dersiniz peki İlyas Bey?
Ben bir şey dersem ağır olur abi.
De lan. Konuş. Sen de ağır konuş lan. Söz bir şey söylemeyeceğim. Söyle.
Abi yok, ben gideyim de şu işimi halledeyim.
Hırsız değil ama arsız derim. Değil mi?
Ben öyle bir şey demedim.
Tabii. Sen git sevgilinin yanında başka bir kadını öp. Sonra arsız ben olayım.
Abi, benim bir amacım vardı.
Yürü git Ender'i ara lan. Yürü git. Hadi.
Emin misin Özkan?
Evet, eminim Ünal Bey.
Bak bu işin geri dönüşü yok.
Benim için dert değil. Söylediklerimin arkasındayım.
Sen ne diyorsun Yılmaz?
Dertsiz başımıza dert diyorum. Bunun yaptırımı ağır olur.
Hiçbir şey olmayacak. İnanın bana.
Ben sana inanıyorum Özkan. Yılmaz da birazdan inanır.
O biraz zor ama nasıl istiyorsanız öyle.
Madem nasıl istiyorsanız öyle diyorsun. Bu akşam için masayı topla bakalım.